Hey! Alo!
Ne oluyor be?
Lan yanıyorsunuz bak buraya!
Yanıyor lan orası. Koşun, koşun, koşun.
Abi. Nereye? Operasyona mı? Hayır ya. Hadi uyu Kartal.
Nereye gitti bu ya? Ben aşağı doğru gidiyorum. Sen yan sokağa bak.
Tamam, ben de oradan gideceğim. Buraya da bakalım.
Şşt lan! Ne oluyor lan orada?
1001.
İnşaata kaçmış olabilir, çabuk.
Gelme gelme. Kaçtı.
Sayende büyük bir felaket atlattık kardeşim. Nasıl ödeyelim?
Ya yok, ödenecek bir şey yok. Zaten aynı adamdan maaş alıyoruz. E ne güzel ekmek tekten var. Ne öyle elinde benzin bidonları falanlar filanlar. Depoyu sana kim yaktırdı?
Kimse.
Annenin haberi var mı yediğin nanelerden? Bir de eski polis çocuğu olacaksın.
Sonra demezler mi? Meryem Hanım'la rahmetli Yusuf Bey'in oğlu pis işlere girmiş. Etmemiş, eline yüzüne bulaştırmış. Ha bir de kumru var. Yazık günah. En çok da kardeşine dertlenmek koyar insana.
Cemal, Cemal.
Nerede bulurum ben bu Cemal'i?
Tara diye bir mekanı var.
E madem bu kadar zaafım var, yok annem yok kardeşim. Giriyorsun bu işlere.
Herkesin bir meselesi var şu hayatta. Ben de meselemden kaçamadım diyelim.
Hadi eyvallah.